Beyşehir Emniyet Müdürlüğü ekipleri Beyşehir'in Soğla bölgesindeki hayvan pazarı ve ilçenin işlek caddelerinde bayram öncesinde maske denetimi yaptı. Hayvan pazarındaki denetimlerde polis ekipleri maske takmadığı belirlenen satıcı ve vatandaşlara cezai işlem uyguladı. Polis ekipleri daha sonra Atatürk ve Antalya caddelerinde de denetim yaptı. Ekipler maske takmayan vatandaşlara dokuz yüz lira para cezası uyguladı. Kaldırımda yürürken polisi fark eden vatandaş maskesini takıp polis memurundan özür dilemesine rağmen ceza yemekten kurtulamadı.
Siz de az önce maskenizi takın.
Ekipler denetimi fark edip maske takıp kaçmaya çalışan genci de yakaladı. Kaçmak isteyen genç de cezai işleme tabi tutuldu. Denetimlerde cezai işlem uygulanan kişilerin genelde maskelerini ceplerinde, yanlarında veya kolunda gezdirdiği, polisi görünce yüzlerine takarak cezai işlemden kurtulmaya çalıştıkları gözlendi. Ekipler yaklaşık iki saat süren denetimlerde vatandaşları maskelerini kurallara uygun şekilde takmaları ve sosyal mesafeye dikkat etmeleri yönünde de uyardı. yirmi üç kişiye toplam yirmi bin yedi yüz liralık cezai işlem uygulandığı öğrenildi.